Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiliş videosu çekiyorum. Çekilişte üç tane premium hesap dağıtacağım. Minecraft. Evet işte e, neydi ya? Evet işte bunları göstereceğim. Tabi bazı şeyler skinli de olabilir, skinsiz de olmayabilir. Bunun için tarih olarak haftaya yedi gün kala, nasıl desem, haftaya kadar süre var. Eğer beğeni ya da yorum gelmezse ya da bir tane yorum gelirse o adama vereceğim bir tane çar skinli. Ama e, bir sürü gelirse çekiliş yapacağım mecburen. Şimdilik bu kadar diyorum. Şimdi iyi akşamlar. İyi, iyi günler daha doğrusu. Burada saat on yirmi üç. Ama iyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar. Abone ol, abone ol, olmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için de abone olup yoruma e, Skype adresinizi yazacaksınız. Bir de adınızı yazacaksınız. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.